Evet, söyle.
Take On Me çıkaralım.
Take On Me.
Hı hı.
Arkadaşlar Büşra hep gelip şu parçanın akorunu çıkaralım, bunun akorlarını çıkaralım deyip duruyor. Ben de olur dedim. Bu sefer de teknolojiden faydalanacağım. Bu şahane bir uygulama. Bunu buldum tabii, bilen biliyordur. Ben yeni buldum. Şimdi YouTube'a girdik. Yani uygulamanın içinden geldim. Açtım parçayı. Dinlemeye falan gerek yok. Analiz diyorum. Arkadaş çalışıyor. Bakalım ne kadar sürecek. Onu da test etmiş oluyoruz. Şunu da kapatayım, ses yapmasın. Hah.
Evet.
Geldi. Ders bitti. Şahane bir uygulama. Chord, Chord A I diye bir şey bu.
Aradığım uygulama bu.
Tabii. Bir daha bana derse gelmezsin. <laughs> Bir sürü numarası var. Şimdi okey diye dedik. Mesela başka parça. Mesela e, bu aşk fazla sana olsun. O kadar çok şımarabilirsin ki. Tıkladım. Analiz dedim tekrar. Bakalım ne kadar sürecek. Süresine de bakıyoruz. Çünkü artık marj ona döndü. Ne kadar sürecek?
Evet.
Yani evet, geliyor. Geldi.
Ha, bir dakika sürmedi.
Sürmedi, evet. Bir de bütün parçayı dinlemeye gerek yok.
Evet, başladı.
Şimdi şunu göstereceğim. Si minör demiş. Temposunu söylüyor sana yüz yirmi beş diye.
Evet.
Aşağıda şu şey kısmında, playback kısmında bak.
Hı hı.
Mesela hızı diyorum. Yavaşlatalım. Hani böyle solo vardı, bir şey vardı, yavaşlatın deyince mümkün. Ondan sonra hop, parçanın akorları çıktı. Grid olarak gösteriyor. Bazı akorlar ya bazı şeyler, fonksiyonlar, yani çünkü melodiyle beraber dinlediği için melodinin bir kısmını akorun bir parçası olarak da düşünebiliyor aslında. yüzde doksan yerli yerinde oturuyor. Bir tane daha bakalım. Hop. Nil. Sarhoş'a bakalım.
Tıkladım. Analyze dedim. Yani şımarmak o kadar mümkün ki.
Çok iyi.
Al. Çalalım. Hatta şu akorları göstersin. Bakayım orada şey oluyor mu? Ha, playback devam ederken oraya geçebiliyor muyuz?
Ay, yok.
Yok, onu yapmamış. Olsun, şurada tek tek gösteriyor solda. Bu da re minörmüş. doksan. Parçayı biliyorum, doğru. <laughs> Sonra şimdi son yaptığımız parçalar şu sol tarafta geldi. Mesela Lale yapmışım. İstediğiniz kadar arayın, tarayın, bulun. Ücretsiz sürümü bayağı yeterli. Diyelim ki sarhoş, tamam. El sıkıştık. Açtım. Şu üç noktaya tıklıyorum. Export to P D F diyorum.
P D F'e çeviriyor.
Hop. Chart olarak P D F'i karşıma geliyor.
Çıktı alıp konsere.
Yani tabii bir muhakkak doğrudur deyip şey yapmamak lazım.
Evet. <laughs> Bir kontrol etmek lazım.
Yani ha, iOS için de var, Android için de var bu. İçinde şeyi var. Ee, şöyle bir akor sözlüğü gibi bir şey yapmışlar. Mesela majör minör seç bir tane diyor. Bana fa majör ailesini göstersin. Mesela fa majöre tıkladım. Chord grid olarak fa majörün basılacağı yerleri şey etmiş. İstediğin akoru seç. Böyle bir akor sözlüğü de var. Daha ne olsun yani.
Evet. Tamam diyecektim.
Değil mi? Kendi mikrofonuyla da dinletip bir şey yapabiliyorsunuz. Yani hani atıyorum hep YouTube'dan değil de mesela bir yerde bir şey çalıyor diyelim. Hani eğer ortam müsaitse dinlet. Tekrar yazıyor. Bir şey daha var. Mesela Lal'de bakalım. Bir görüntü modu daha var şöyle. Böyle bir waveform modu var. Evet. Vaziyet bu. Çok iyi değil mi?
Çok iyi.
Bunu bulduk. Sizle paylaşalım istedik. Görüşürüz arkadaşlar.